Tavuğu baga girmiş. Aga şuraya bak, şuraya.
Nereye?
Bak bak şuraya bak. <laughs> Tavuk baga girmiş, bak bak.
Ne olmuş? Aa, tavuğa bakalım. Öldürelim onu.
Ölmüyor.
Ya ölsene artık. <laughs>
Peki ana. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Salih. Bugün sizlerle beraber C S oynayacağız. Yanımda İbo var. Selamun aleyküm İbo.
Aleykümselam. Abone olup like atmayı unutmayın. Eğer abone olmazsanız at sizi bulur arkadaşlar. Benden söylemesi.
Bu arada arkadaşlar ben hileyim.
Evet. Hile açacak mısın sen?
Ben hile açtım da.
Kapat da hileyi.
Neden kanka?
Kapat kapat. Oğlum basit biter maç. Kapat hileyi. Beni dinle.
Tamam kanka, kapatıyorum. Arkadaşlar kapatayım hileyi, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar hileyi kapattım. Gördüğünüz gibi duvardan falan gözükmüyor.
<laughs> Aynen öyle.
Bu arada ben göremiyorum. Ama ben hala U S P S ile oynuyorum ya.
Şu an var ya bir ses geliyor ayak izi. Şurada şurada. Bekle şurada. Gördüm ben o, o puştu.
Bekle. Girsin.
Çıktı be. Yukarıda mısın lan?
Oğlum shift bas, shift.
Sadece yukarıda olabilir. Evet.
E kankam sıkıntılı mısın?
Değil.
Shift bassana. Of.
Lan öldü mü?
Bu hileyse ben de hile açacağım. Aa, ikisi de orada.
Aç.
Açayım mı?
Bek açma açma.
Yok, solda var. Geliyorlar, tara. Hadi be.
Oha ya. Bunu çok on beş on nasıl Negev karşı oluyor?
Bu arada arkadaşlar ismimi ismimi hiç gizlemeye uğraşmayacağım. Geçenki videoyu izledim.
Aynen öyle.
Video bok gibi gözüküyor. İsmimi gizlediğim için. Sağ üstte sansür, orada sansür, burada sansür.
Evet ya ben o yüzden bayağı uğraştım söylesene sana.
Vallahi bu banimi yapayım şöyle. Bir şuraya girdim bak şimdi.
Bana da açsana bana.
Git git git. Oğlum ben açamıyorum.
Bana da bana aç.
Server benim değil.
Ha.
Server benim oldu. Shift basam.
Aman aman aman. Salih hakkını helal et.
Ben de geliyorum arkandan, merak etme. Arkama geç, kılıcım keskindir.
Ha ha ha.
Ananı s-
Onunu satayım. Camdan sıktı hiç anlamadım biliyor musun?
Oğlum ödüm bok. Bu hile.
Küçük bir ilaç.
Rage açtım.
Yanıcı bomba değil. Tamam.
Rage açmayacağım bir daha.
Söyle bana yanıcı bomba at. Pişti attı çünkü. Atayım mı yanıcı bomba? Şaşır.
Bekle at. Şuradalar ikisi de bu arada. Gitme gitme gitme, alır seni.
Bak ben de mekon alacağım da alamıyorum.
Şuradalar, gel gel. Belli etmeden oynayacağım, merak dur.
Bak biri balkonda balkonda kesin balkonda.
Önde, balkonda değil, ben görüyorum. Şuraya git kanka.
Nasıl görüyorsun lan? Duvar arkası mı açtın?
Git git. Sen, evet.
Kapat onu.
Tamam kanka git.
Nereye gideyim?
Orada adam se- sana kilitlenecek, ben de onu vuracağım.
Bekle.
Ya kankam ne yapıyorsun?
Diğer taraftan gidiyorum. Bekle. Taktik çalışma.
Ya on canım kaldı kanka, gitmedin ya.
Ka ben buradan shift bas. Ben öldüm.
Okuru çıkarma da.
Küçük küçük bir şeyler açayım ya.
Tamam küçük sıra sıra benim videodaki gibi.
<laughs> Okey.
Yavaş.
Body.
Allah ne verdiyse diyorum ben gidiyorum.
Şu bu hile de.
Sesim bana biraz şey geliyor arada böyle çıkıyor.
Ananı dokuz canım kaldı.
Ağzıma sıçtım. Çekil. Ya çekil.
Sikeyim ilerle. Orada bu arada şurada.
Oo havada öldü.
Yat aşağı.
Bomba attı. Aa aldın mı?
Aldım.
Nasıl aldın?
Çık.
Easy peasy.
Çıktı ben de vurdum işte amına koyayım nasıl olsun.
Chat'e şeyi yazıyorum biraz sinirim bozuk. Siniri bozuk.
Yazma kanka ya.
Sıkıntı yok. Şunu bana benim kırk dokuz
Bu arada arkadaşlar ismi bilerek gizlemiyorum ben sonra mal mısın, dümbük müsün, gerizekalı mısın?
<laughs> mal mısın?
Kodumun salağa yazmayın ya. Sıkma kanka boş.
Fark etmem gerekiyor.
Şöyle balkondan gelecek birisi.
Bak şuraya pus. Ben pustum.
Birisi yukarıdan gelecek.
Bilmem.
Yapma. İkisi de yukarıda kanka.
O ev notu kokuyor ya.
İkisi de şu anda.
X.
Gel gel belli etmeden gidelim şuraya doğru.
Çıktı bas.
Be burada değiller. Arkalayacaklar bizi. Bizi arkalayacaklar. Gel gel geç buraya buraya geç. Bekle şimdi bekle. Bombayı koruyor.
Koşalım.
Öldüm.
Kafama sıktı A K'yle.
De.
Elimi salladım direkt avuk çıktı, avukla oynuyorum.
Yukarıdan gidelim dur. Kanka eğilsene şurada. Şurada çık eğil oraya. Şuradan şuradan gel.
Ne?
Gel o işaretlediğim yerden.
Ananı. Bekle bekle. Sen rahat ol.
Biri burada.
Hangi tarafta?
Oğlum benim olduğum tarafta.
Ben olduğum tarafı.
Aşağı indi. Şöyle onu aldım.
Nerede oğlum ya?
Ya bu bu hile ya. Alırsın. Gel. Kanka ne yapıyorsun?
Oha ya oğlum. Hı.
O zaman kanka bir tık kökleyeyim mi?
Yapamaz. Bu
Bismillahirrahmanirrahim. Otoyu da çektim o zaman. Arkadaşlar görüyorsunuz ekranı. Elimde karambitim.
kendimden korktum ya.
Ama uç.
Hepsi hile bunların bence.
Ayıken hile değil, boğum hile.
Bu ya atmasa bekle ben oraya gideceğim ki.
Ben de anti flash'ım. Yataş. Sen de yataş.
Oğlum tam geliyor. <laughs> Almıştım biliyor musun? Kafasına sıkıyordum az kalsın.
Sağ tarafında adam vardı, o seni vuracaktı.
Yok lan ben onu gördüm zaten.
Arkadaşlar ekranı görüyorsunuz.
Değiş.
Oy. Tavuğa baga girmiş. Arkadaşlar şuraya bak, şuraya.
Hadi.
Bak bak şuraya bak. <laughs> Tavuk baga girmiş, bak bak.
Ne olmuş? Aa. Tavuğa bakalım. Öldürelim onu.
Ölmüyor.
Ya ölsene artık. <laughs>
Peki ana.
Lan.
Bu kadar kolay mıydı burada, buradan oraya gelmesi? Kanka. Bunların pardon kankam.
Ananı sikeyim. Ya Salih canımı niye azalttın ya?
Oğlum bu ka bu belli et- Tamam ben de belli ediyorum.
Çok fena belli ediyorum. Ben bu kola için Prime açıyorum. <clears throat> Turka.
Arkadaşlar görüyorsunuz siz. Böyle pusacağız. Bekle, şuradan gideceğiz. Gel kankacığım.
Hı. Bekle. S G aldım. Yanıl molotof var.
Ya niye gidemedim bu şuraya?
Bekle, bende molotof var, atayım mı?
Bekle bekle.
Buralar kaldım burada. Ben kaldım oğlum burada. Helal. Mouse kırıldı biliyor musun? Mouse'un bir yeri yok olmuş olabilir şimdi.
Bak şimdi fake bomba yapacağım.
Molotof attım, kaçma imkanı yok.
Şurada.
Oğlum beni öldürdü. Piç. Oğlum bu nasıl bu kadar şey olabiliyor?
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bak şimdi öyle bir hareket yapacağım ki bunlara. Bak.
Ben bu haritayı bilmiyorum.
Allah değişik bir harita biliyor musun? Bu harita çok oynanmaz genelde.
Kötü bir harita.
Bunlar öbür t- Onu al kanka artık. Heh.
Şifaretli devam mı? Yok yok ya, M dört alabiliriz.
Devam. Bıçkım nasıl? Güzel mi? Kaliteli mi?
Göremedim ki.
Sende gözükmüyor ki zaten. Ha niye dikoy atıyorsun zırt pırt?
Konuşma. Sen misin?
Bu, bak bak bu dümbükler oradan geliyorlar.
Oy.
Bu da hile.
Ya iyi oynuyor ya da iyiler.
Kendimiz hileyiz, herkes hile diyor.
Oha. Oğlum şey oldu.
Bak şimdi bak.
Sana beni bloklama.
Sen hep beni bloklama. Ya bloklama sonra. Ya.
Hile açtı.
Açık tabii oğlum zaten. Bel ama belli etme modunda değil yani.
Bekle bekle.
Yani belli etme halin belli etme halindeki olandan değil. Tamam.
Şimdi canlarımız eşitlendi mi? altmış dört senin, benim yetmiş beş.
Kaç? Benim.
Bir çekil. İbo beni bloklama, şuradan geliyorlar ha. Açılmıyormuş bu kapı. Şuradan geliyor. Biri şuradan geliyor, biri şuradan. Ya da ikisi de oradan geliyor.
Oy.
Uf ananı kanka. Fena vurdu.
Sen bana asist yaptın. <laughs>
Bekle.
Evet.
Bombayı vuracağım. Bom Bak bombayı kuruyorum İbo. <laughs>
O zaman bir şey yapıyorum ve sadece çift baretta.
Çift baretta mı? Ben Vartolu modun ya da vazgeçtim, Vartolu modu modu var, var, var. Açmıyorum. Orada. Helal la.
Orada orada. Şurada gördüm onu az önce. Evet.
XANTARES peek attım adama. Hileyi kısıyorum.
Topuna sıkayım mı?
Kısıyorum hileyi. Kıstım.
Bence çok da kısma ya.
Yani böyle de çok rahat alıyoruz baksana. Hile yokken yenildik bir. Bir tık kıstım. Bir tık.
Uy. Oğlum sıkmasan havada av avlamıştım biliyor musun?
Aga videoda izlesene bak. Videoda ama öyle bir şey göründü ki çok güzel. My name is XANTARES diyebilir miyiz?
Aha. Acaba XANTARES mi görünmez ile mi kullanıyor?
Şuraya bir smoke atayım. Ya kanka ya. Ne biçim smoke attım.
Gördüm onu.
Hadi onu.
Yok.
Tam o zaman senin intikamını alayım ikisinden.
İntikam. İntikam istiyor mu?
İstiyor dayı.
Bunda hile yok herhalde.
Her şeyden çok intikam istiyor.
Kapattı ya da.
Ama daha bilmiyor.
Pırıltı.
Senin intikamını aldım.
Pırıltı var mı gözlerinde?
E kendin bak o zaman dayı. Ama acele et.
Buradan geldi bak.
Lan ne? Neyse.
Bu dümbük de diğer eldeki gibi ilaç mısın? A W P falan ne istiyorsun kanka, vereyim sana. Alayım.
M dört abi yapar.
Götü yandı. Bekle.
Bekle çekil oradan bomba.
Çok az canı var oğlum. Öldür, çık öldür bak, bir canı var. Çık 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 bak. Solunda. Helal lan.
Ha, topundan öldürdüm.
Sana saldım.
Uy.
Bunu da ben alayım o zaman.
Daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız like falan
Evet arkadaşlar, daha çok böyle kaliteli bir video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Çok kaliteli. Bir de dur dur dur. Benim kanal linkini koy. Attığımız iki videoyu da izlesinler.
Aynen, bir iki video daha attık. Onları da izlemeyi unutmayın.
Benim kanalda.
İbo'nun kanalında. İki video daha attık. İbo'nun kanalında İbrahim açıklama kısmında linki var. Abone olup like atmayı unutmayın.
İnşallah.
Bye bye.